Kulp'ta on iki Mayıs Hemşireler Günü kutlandı. Kulp İlçesinde on iki Mayıs Hemşireler Günü dolayısıyla Kulp Belediyesince yemek programı düzenlendi. Kulp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözlet, Hemşireler Günü münasebetiyle Kulp İlçesinde görev yapan sağlık çalışanlarıyla yemekte bir araya geldi. Programa Kulp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözlet ve Kulp İlçesinde görev yapan tüm sağlık çalışanları katıldı. on iki Mayıs Hemşireler Günü münasebetiyle sağlık çalışanları için organize edilen yemek programında konuşan Kulp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözlet, ülkemizin her köşesinde insan hayatının kutsallığından ödün vermeksizin, önce insan diyerek, halkla hizmeti şiar edinmiş, canları pahasına yılmadan, korkmadan, ailelerinden, günlük yaşantılarından, uykularından fedakarlık ederek, sonsuz sabır, özveri ve itina ile çalışan, mesleki, ekonomik ve sosyal sorunları bir kenara bırakıp, gerektiğinde her zamankinden daha fazla canlarını ortaya koyarak görevlerini yapan tüm sağlık çalışanlarına teşekkür ediyorum. Özellikle pandemi süreciyle birlikte bu çaba kat kat arttı. Bu süreçte gösterilen insanüstü çaba için siz değerli sağlık çalışanlarına minnettarız. Hepinize çok teşekkür ediyorum ve görevlerinizde başarılar diliyorum. Bu duygu ve düşüncelerle on iki Mayıs Dünya Hemşireler Günü'nü kutluyor, pandemi ile amansız mücadelede hayatını kaybeden sağlık çalışanlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum, dedi.